Neyse yasa dışı yasa dışı oynarız bu maçta.
Bazen oyun full screen'de olduğunda sıkıntı çıkarıyor. Full screen window'da olduğu zaman alıyor ama şu an alıyor gibiydi. Ben de dedim alıyordur herhalde. Şimdi alt tab yaparsam tekrar kaçırabilir. O yüzden
Yani Kav Kawhi Giannis eşleşmesi efsane olacak.
Vallahi. Ama kimin adına? Kawhi gülüyor, tipe bak. Amına siktim, sanki maç kazandık da gülüyorsun ya.
O ikisi.
kamerayı hemen bir mıncıklıyorum.
Rudy Gobert çok ince kalıyor bu pot altların yanında ya, eski pot altlarına göre.
Ay, kamera yine değişik geldi. <laughs>
Ha,
O
Kawhi'ye ilk fa ilk faulünü aldırdık.
bir sakatlanırsa ağlarsın yalnız İsmail. Çok şey yapma da.
Faulde hep sorunları var adamın ya.
İlk sayıyı da İsmail'e atmış oldu.
At lan ilk sayıyı. Jason Kidd hadi oğlum, sana güveniyorum bu maç. İçimde birisi iyi oynayacaksın diyor.
<laughs>
Gilbert Arenas'ın ne yaptığını unutmayalım ama. <laughs>
Onu Brandon Roy savurmuyor. O yüzden sıkıntım yok ya. Üf Kawhi.
Çok güzel geçti.
Rudy Gobert be.
Başarılı. Başarılı.
Ama işte T-Mac'i savunuyor, sıkıntı. Güzel savunmaydı da.
T-Mac ne yapıyorsun T-Mac?
Hani iki uzunun uçtuğu şeyde o sayıyı bitirmesi T-Mac'e özel diyelim yani, ne diyelim.
İyi ki almışım diyorum ben de T-Mac'i. <laughs>
Kawhi. Üf.
Çok güzel geçti ama
İyi.
Yani kolları uzun ya.
reba- rebound, reboundları alamıyoruz.
İyi. Valla. Oklahoma fena top takip ediyor ha.
Bizimkiler reboundda akıllanmış. Akıllanmış reboundda ya. Memphis maçında ne top kaybetmişlerdi reboundda.
Jason Kidd şu an en büyük soru bence.
Dur, şu an oyuna bir etkisi yok. Böyle kalsın. Hani ne eksi ne artı bir etkisi var.
Ay çok çok ekstra
Çok ekstra atıyor ya şu an Utah. Teşekkürler. Rudy Gobert topu.
teşekkürler Gilbert.
Gilbert mı? Ha.
Hıza bak. <laughs>
Rudy Gobert koşamıyor oğlum arkasından, tipe bak. Murat gibi şu anda bir hücuma yetişmeye çalışan.
Senin takım biraz yavaş.
Oo, Kidd hızlı başladı.
Çok güzel.
Kidd'le Robert hızı, hızlarını hızlı düşürüyorsun.
Murat aynı şey gibi bence ya. Arvydas Sabonis gibi.
Hı?
Güzel savunma.
Arenas. <laughs> Blake Griffin'den ilginç bir perde.
Çok güzel.
Bang.
Abi çok ekstra atıyor Utah Jazz. Bu ne ya?
İşte üçle başladı Arenas. M V P mi olacağım diyor.
Kanka alınma da çok ekstra attın şu anda ya.
M V P mi olacak acaba? Kanka ben oynamıyorum oyun.
Fast, fast break, <laughs> fast break dışında fena ekstra attı adamların.
<laughs> İsmail'in savunması çok güzel. Ben oynamıyorum oyun.
Oyun oynuyor.
Aa, boş atış kaçırdık. Aa!
Giannis zorladı içeriği. Blake Griffin'e bir pas mı? Top çaldılar.
Yine top kaybı yaptı. Yine top kaybı yaptı.
Brandon Roy yukarıyı görür mü? Kawhi'yi gördü. Üçlük mü ikilik? Bang!
Güzel.
İkilik değil mi?
İkilik.
İkilik ikilik.
Aynen.
Güzel en azından.
Arenas çok iyi oynuyor ya. Bu aralar. Nazar değmesin.
Sabonis arkadan kat yapan bir Giannis var. Giannis içeriği zorlayacak. Gobert karşısına geldi.
Güzel yardım Gobert.
McGrady arkadan.
Sen tövbe tövbe. Aa! Adam çayını yudumluyor.
Çayımı yudumlayayım bari.
Abi tilt oldum şu anda. Ne oluyor ya? Diyorum ki efsane hücum yapıyoruz. Efsane savunma yapıyoruz. Neyse. En azından şu an takımda böyle sövdüğüm kimse yok. Hepsi çok iyi oynuyor.
İsmail höpürdetmiş çayını.
<laughs>
Illegal değil.
Aa.
Illegal geldi.
Kötü oldu bu. üç sayı fark var. Çok iyi oğlum.
Ay.
Bas onu.
Jason Kidd.
Çok güzel be Hamilton.
Ah ah ah. Vallahi alamadılar ha. Brook Lopez. Faul yerde.
Jason Kidd değil oğlum.
Ve and one olmuyordu ya.
Adamlar benziyor da o Jason Williams.
Hı?
White çatlık.
Devin Devin Booker ne yapacak bakalım.
Onu Richard Hamilton savunuyor ya. Onun savunmasına güveniyorum. İki hücum açık ya. Şu senin hücuma bir çare bulmamız lazım ekstralarına.
Brook Lopez.
Çok iyi Brook.
İki tane serbest atış kaçırdık.
Williams.
Hiç iyi olmadı.
Güzel pas.
Çok güzel içeriği gördü.
Faul.
Çok güzel.
Güzel faul.
Bu da mı basket? Evet.
Excellent atmıyor ama excellent gibi gidiyor şutlar adamın.
on iki on iki sayı fark.
Ha, Devin Booker'a perdeler gel- geldi. Faul.
Güzel faul. Güzel faul.
İllegalmiş ya. Yüzde.
Hadi be. İkinci periyoda şöyle sevinerek girelim hadi.
Chambers'tan bir üçlük gelir mi?
Güzel kat. Güzel çıktın. Aa, çok dışarıda aldı topu.
Çok güzel savunma.
Oo, güzeldi.
Çok güzel Brook Lopez be.
Bu da ekstra. Bayağı adamın elinin içinden geçti.
Aynen. Eks- bir de ki bir kere de biz atalım be. Biz atınca sorun yok değil mi?
Ha yok, ben ilk yarıdan demiyorum yani. Yenilen takımlar hep kendi tarafından bakıyor olur mu?
<laughs> Objektif bakış lazım tabii. Ama bayağı ekstraydı ya.
Hadi Devin Booker, sana ihtiyacımız var.
Çok güzel step back.
Devin
Çok çok
Çok güzel step back harbiden.
çok güzel attı.
temiz. Çok temiz yani.
Benim takım yalnız çok güzel oynuyor ha.
Şu an şaşırtıcı bir şekilde benimkiler de iyi oynuyor.
Evet.
Screen yaptın mı sen az önce Brook Lopez?
Faul yapma. Faul yapma.
Güzel savunma.
Olmadı.
Çok güzel savunma ama rebound vermedik.
Son saniye. Oo.
Ay.
Airball. Richard Hamilton onu at şey yaptı, savundu böyle.
Seyircilerden biri bayıldı herhalde arkada.
<laughs>
<laughs>
Dınk diye kafadan headshot attı çünkü.
Bana bir mesaj geldi. Birini hastaneye kaldırmışlar bu toptan kaynaklı. Utah Jazz'e dava açacağız bu konuda.
Bizim <laughs> Jason Kidd hala oyundan çıkmıyor.
Ya oğlum Williamson o Williams.
Pardon, biliyor musun o da? İkisi de kel ya, karıştırdım bir anda.
Kanka ikisi de kel. Oyun kurucularım kel aldım ya.
Çok benziyor ya vücut tipi.
Brook Lopez post oynadı. Chambers tutabilecek mi? Brook Lopez kendi topunu aldı.
Çok güzel savunma.
Faulü de aldı.
Çok rebound verdik ya.
Çok rebound aldık ya. Hücum reboundları şu an bizi...
İsmail, senin bir yenilmen var sanki ya.
<laughs>
Ama yenilirsem üç üç olacak. Yenersem dört iki. Bakalım.
Benim de yenersem üçe üç olacak.
Brook Lopez dikkatli. Atışı başarılı. on dört on dört.
Devin Booker'ın o şeyleri lazım bize.
Üçlükleri mi?
Aynen. Çok güzel set oyunu.
Çok güzel savunma ya. Ah.
Set oyunu da çok güzeldi. Perdeden çıktı, fırlattı attı.
İki kişinin üzerinden.
İsmail de nispet yapar gibi.
Çok iyi be.
Oo, bu da bayağı ekstra.
Şu an her iki takımın da ekstrası konuşuyor ya.
Gerçekten çok benziyor ama ya.
Ne?
<laughs> Çok benziyor diyor Jason Kidd'e de hala.
Aynen.
Kafa karıştırma kanka.
Zorluk çıkarmak için.
Güzel savunma.
Ha.
Devin Booker bir step
üç
Hadi be.
back mi gelecek yine?
saniye.
Çok güzel be.
Olmadı.
Öne geçme şansı bizim için. Sakin oynayın. Güzel fren. Ah oğlum geri çekilmiştin. Oo çok güzel.
Rebound'a bak, verdiğimiz rebound'a.
Steps yok muydu bu arada orada?
<laughs> Kanka Steps'in yani ayıptır söylemesi bir taraflarına koydu.
Yani bir de bana şanslıyım diyorsunuz da yani.
Hakemleri güzel timeout.
<laughs> Bir üç dört adım gördüm çünkü ben orada bayağı top hareket etmeden.
Brook Lopez kuralları çiğniyor ya. Ama keşke rebound aldıklarında o kadar heyecanlanmasalardı ya. Pompon kızlarımız da iyiymiş ha.
Takımın yıldızı Brandon Roy.
Jason Kidd girdi, kolundan tanıdım.
Zion Williamson.
Tanıdık Jason Kidd'i.
Uf.
Çok güzel be.
Zion yine farkını koydu.
Yap. İlk beş oyuna dahil oldu bakalım. Blake Griffin cevap verebilecek mi? Boşta olması lazım.
Çok güzel ikili. Oy!
Gerçi ben evet ben Jazz'i tutuyorum ya. Benim Zion'um çalındı, ben bunu kabullenmem.
<laughs>
U T U T.
Ama çok güzel çaldım ha.
<laughs> Objektifliği şu an bıraktım kapının önünde.
Rudy Gobert eski takımına. <chuckles> O yüzden benim ekstralarımı söylüyordun değil mi sürekli? <chuckles>
<laughs> Yok da şu andan sonra öyle olacak. Giannis. Giannis.
İçeri girmesen, orada denesen.
Kawhi Leonard'dan sıkı savunma. Durat. Aa nereye gidiyor? Manyak.
Çok yine yarısı
Hakemlere para mı yedirildi acaba?
Ne yapıyorsun lan manyak?
ilk yarısı berabere geçiyor.
Harekete bak. <chuckles>
Blake Griffin.
Bencil oynamaya başladım diyor.
Karşısında Zion. T-Mac.
İlk maç neydi öyle ya? Bütün şeyleri Blake Griffin kullanarak yenildik.
Sabonis geldi perdeye. T-Mac.
Sabonis'i görsen orada.
Brandon Roy. Savunma yapmayı mı öğrettiler lan sana?
Sabonis dikkatli. Hakemin bu kadar fazla faul çalması seyircileri de birazcık şaşırttı.
Orada Sabonis'i görse var ya.
Seyirciler memnun bence. O K C'ye salıyorlar sonuç olarak. <laughs>
İnsanlar artık inanamıyor mu bu kararların objektif
Orada küçük
<chuckles>
olduğuna?
küçük, küçük bir taraftar grubu da var orada ya. Utah Jazz, ben onu görüyorum.
Maç sonunda izleyebiliriz istiyorsanız faulleri ya. Bence hepsi tamamen doğru kararlar.
Arenas bugün oynamamaya gelmiş.
Oo, step back geldi.
İki kişinin üzerinden iki kişi.
Ay.
Yok, o seyirci sesini duydun mu?
Aa!
Ankle break oldu orada. Boostluyor ya ankle break'ler şutları.
Yaptı böyle.
Ha.
Seyirciler böyle ooo yapıyor ya.
Evet.
Blok geldi.
Antetokounmpo'dan blok
Giannis
İşte Ute
geldi.
Antetokounmpo.
farkını, kalitesini koydu ortaya.
<laughs> Yanlı yorumlar görüyoruz şu anda. Hiç inanamıyorum gözlerime.
Mükemmel bir pas.
Oy.
Blake Griffin içeride yalnız.
Bizimkiler herkese ikili gidiyor bu arada ya. Şaşırtıcı.
Oradan bir top çalmam vardı.
Brandon Roy.
Ama
T-Mac aldı reboundu.
sonunda rebound alabildik diyor ya.
Blake Griffin. Önü boş. Smacını bastı.
Oy, çok güzel bastı smacı.
En büyük fark dört. Güzel maç ya. Vallahi yenilsen de hoşuma gidiyor şu anda.
Be, be, berabere bitecek ya sonu.
Ne, ne yalan söyleyeyim.
Böyle
Şu an
Kawhi karşısında
çok bir
hücumu çok
Blake Griffin. Kawhi olmaz mı?
atma at.
Sabonis aldı oradan reboundu. Giannis çok hızlı çıktı. Gilbert Arenas ve basket faul.
çok güzel gördü T-Mac. Basket bir defa.
Abi hakemlere laf edildi. Daha hakemler bize foul çıkarmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs>
üç sayılık.
Kardeş savunma hücum reboundu alamıyorsun ondan böyle.
Evet o da var ya. Kaçırıyoruz zaten. Kaçırdığımızda toplayamıyoruz artık.
Jason Kidd. <gasps> Jason Kidd'den büyük hata. Boing boing.
Ezbere oynuyor Jason Kidd.
Taraf taraftar yavaştan salonu terk etmeye başladı.
Lan. <laughs> İkili oynuyorlar üzerime.
Seni gidi oyuncu hırsızı seni.
Takımın bunları
Atma onu, atma onu.
takımın bunu aldırış etmez.
Blake Griffin. Bir step back görür müyüz?
Geri ver. Gördük.
Görürüz tabii.
Allah'tan
Jason Kidd hızlı geldi.
orada bir top çalması vardı ya Gilbert'ın.
Jason Kidd takımı yerleşsin diye bakıyor ama kimse hareket etmiyor. Son saniyeyi kullanacaklar.
Abi G M'in takımından haberi yok. Gilbert Arenas oyunda değil.
Abi Excel'miş lan o. Karıştırıyorum ya biraz uzak.
Oo.
O güzel attı.
Bu periyodu çok geride bitirdik ya.
Evet, ikinci çeyrek farkı birazcık olsun açabildik.
Benim oğlum o Zion'da gözüm kaldı gözüm. Senin, <laughs> senin işin yolunda gitmez ya.
<laughs>
Kendi takımına karşı hayvan gibi oynuyor Zion.
Bir de Luka'nın yediği böyle şeyi koyacaktım.
Evet.
Zion'a eşit süre verecektim. Yarısını o yarısını o oynayacaktı. Üf, kaymak gibi oyun.
Tertemiz.
Ama ya bir de alabileceği de insan vardı yukarıda. Gitti lunk diye aldı benim alacağım ya.
yüzde altmış sekizde yüz <laughs>
Ta indi aşağılara aşağılara da Zion aldı.
yüzde altmış sekizle oynuyormuşum ya.
yüzde kırk dörtle oynuyorum ya. Ama kanka senin adamlar iki, iki kişinin üzerinden falan atıyor böyle yani. Değişik değişik atışlar atıyorlar. Maçta normal bir atış yok.
Chemistry fazla olsa ne yapacak acaba?
Normal bir atış yok şu an maçta ya. Ya el üzerinden falan geliyor hepsi.
Yok artık. Normal bir atış yok diyor ya. Adamlar set oynayıp boşa kaçıp üçlük atıyor.
Abi Arenas'ın
Onlar yok ama.
onların üzerine de adam çıkıyor ki.
Ya çıksa ne olacak? Geç çıkıyor.
Ay blok. İntikam dedi.
T-Mac. T-Mac. Aa, ayıp ettin.
T-Mac zorlama canım. Yine bencil oynamaya gelen bir Griffin var.
Handoff'lar falan. Of. Of. Of.
Oy.
Neler görüyoruz.
Çok iyi oynadı. Üçgen hücum oynadılar bildiğin.
İlk maçtan bencillikten eser yok.
Jason Kidd, Zion. Perdesini yaptı Jason Kidd. Faydalanamadı mı? Jason Kidd. Sabonis'in üzerinden.
Güzel bir basket faul.
Bunlara hiç sesiniz çıkmıyor Benan Bey.
Bu güzeldi yani. Bunu istedi yani.
Bu
Hesapladığı gibi gitti.
<laughs>
Peki C- Peki Jason Kidd yorulunca ne olacak?
Jason Kidd'in yorulmasına gerek yok.
G M.
Jason Kidd'in birazcık şeyi şaştı mı dışarıya dışarıya paslar vermeye başlıyor.
Hedeften direkt şaşıyor Jason Kidd ya.
İki, ikisi giriyor değil mi oyuna direkt? Benim dublörüm oynasın.
Giannis'i gördüler. Giannis. Üzerine oynayacak mı Kawhi'nin?
<laughs> Blok yiyecek diye ko- Aa, ikili sıkıştırması güzel geldi.
Zion'dan faul geldi.
Güzel faul. Zion'a hiç yakışmamış o forma.
Zion'un Pelicans forması giymesi gerekiyordu ama neyse.
Gilbert. Güveniyoruz aslanım.
Uf, Zion!
Ha.
Adam ya, adam ya.
Ama hatalı yürüme.
Hatalarımı Blake Griffin'i kurtardı orada ya bir bloktan.
Ha, re- resmen Blake Griffin yine bencil oynamaya.
Kawhi. Yanlış bir tercih.
Kawhi çok kötü oynuyor ya.
Ay.
Giannis verdi topunu. Hızlı çıktılar.
Giannis domine etti onu.
Gilbert Arenas.
Jason Kidd elini kaldıramadı. Bu arada Kawhi Leonard acayip kötü oynuyor bu maç.
Kaldıramam.
Yok mu takımdan atman takaslamamız Benan?
Bak bakalım ama <laughs> timsah gibi nereden
Ne? Neye karşı?
Sen dublörü verem kanks.
çıktın sen?
Abi. Fat Liver'a karşı Kawhi mı?
Aynen on numara taka elli feci var kanka.
Ay.
S F lazım oğlum. S F mi oynatayım Fat Liver'ı?
Kanka. <laughs> Fat Lever artı bir miktar para.
<laughs>
<laughs> Yapar mıyız?
Oo, dibe. Ulan dedim mi chase down mı?
Kanka Kawhi'yi de oynatmazsın. Ne kadar kötü oynuyor şuna bak.
<laughs>
<laughs> Kawhi'yi kötüleme operasyonları başladı.
Kanka daha time.
<laughs>
Yüklenen yüklenene. Ama Jason Kidd savunuyor şu anda.
Savaşıyor Jason Kidd.
Şş, hadi hadi.
Yok yok. <laughs> S F yedeğim de yok olsa.
<laughs>
Dünya senin.
Hadi hadi gel gel. Benim herif <laughs> Fat Lever S F'de oynar kanka. Rahat ol sen.
Oo, T-Mac
Anam.
Oo.
çaldı. Giannis Antetokounmpo'nun saksı maçlarından birini gördük.
Kawhi Leonard düzgün oynasa orada bile vururdu. Kötü oynuyor.
Takımı sevmiyor değil mi kanka?
Gördün mü?
Üf.
Oy.
Ay.
Gördün mü derken tam.
Ah be.
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeyim mi? O bloğu yeseydin net şu an almıştım senden Kawhi Leonard'ı bu arada.
Evet.
<laughs>
Son damla olurdu o ya.
<laughs> Net almıştım bu arada senden ya.
Direkt ma- maçtan çıkıp değil mi? Sinirli bir şey
Aynen.
<laughs>
yapıyor. <laughs>
Alt Alt F dördü koyuyor, yumruğu vuruyor bilgisayara.
Trade'e gir abi. Trade'e
Ya, yakın geçiyor ya maç. Her an her şey olabilir.
Bizimkiler üçlük atmıyor. Bilmiyorum, full ikiliye gittik.
Kullanmıyoruz.
Devon Booker
otuz altı otuz
İki takım da
bakalım.
fark çok değil.
ikiliye gitti.
Oo.
Uf, güzel.
O nasıl bir pas ya?
Butler'dan bir top çalma geldi. Williams. Williams zorlamadı. Chambers bomboş kaçırdı.
Atamadı ama.
Bu adamın ağır şutu var ya.
Chambers bomboş, helal olsun.
<laughs>
Bak Chandler'a. Chandler kaçırıyor mu? Zınk zınk.
Williams daha ne yapsın? Adamın yapmasını istediğim şeyi yapıyor.
Richard Hamilton. Richard Hamilton zorladı içeriye.
Hayır, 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 hayır.
Top kaybı. Jameson aldı
Çok değil.
Jameson.
topu.
En sevdiğim o- en cheese.
Verdi pasını. Van Exel ikiliye girdi neden olduğunu bilmediğimiz bir şekilde.
Gör koşayı. Bir adım olsun dedi. Bizim olsun dedi.
Bir puandan kaybedersen görürüm seni.
Harbiden ha, ağlarsın sonra. Van Exel, Van Exel diye. Brook Lopez çok zorladı.
Güzel savundu o. Chandler.
Yavaş, sakin.
Bir top kaybı daha görüyoruz.
Bizimkiler çok top kaybediyor ya.
Da değerlendiremiyoruz ki.
Oo, ekstraların ekstrası geldi. Bunlara neden tepkiniz gelmiyor sevgili Benan?
Abi bu adamlar eee,
Evet, ben atınca hemen çok ekstra, çok ekstra.
İki uzun adamın üzerinden jump shot atılıyor, sesiniz çıkmıyor.
Benim böyle beyler işine gelince konuşur.
abi Utah Jazz atınca da <chuckles> kendi takımım atmış, ne kötüleyeyim mi?
Ekstra olduğunu kabul ediyorsun yani.
Ekstra olduğunu kabul ediyorum tabii, öyle bir atış mı var?
Tamam.
Peja. Peja.
Peki buna ne diyorsunuz abi?
En azından bir kişi var karşısında diyoruz.
Bomboş muydu? <laughs>
Richard Hamilton. Karşısında Devin Booker. Chambers perdeye geldi. İkili oyun görür müyüz? Richard Hamilton kendi gitti.
Oy.
Kendi yedi bile onu. Bu ne bencillik?
Abi takımı satıyorum ya komple.
Bu ne bencillik?
İsteyen var mı?
Hı hı.
At artık.
Çok güzel savunma. Bu ne, buna ne diyeceksin?
Abi bir kişi var yine.
Ekstraydı.
Ama Devin Booker koşuyor yani.
Olsun, el üstü. De, ah be.
Ben bu arada atılmasına karşı değilim de sadece bir taraf çok atıyormuş gibi gözükmemeli bence bu maçta. Richard Hamilton son saniye atar mı?
Ben bu maçta zaten her iki
Bang! Artık yani.
Richard Hamilton ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir ekstra? <laughs> Adam beş sayı attı.
Devin Booker atamadı onu. Yedik.
Sevgili Benan.
Çok sıkıntı.
Konuş, ekstra de hak etmedim ben bunları. <laughs>
<chuckles> Kanka bu maçın her iki tarafında ekstrası var. Ama yüzdeye bakıldığında
Ha, şimdi öbür tarafa bak bak sallayacak yine.
Eee, <chuckles> tabii ki de sallayacağım.
Söyle. <laughs>
Öbür tarafın ekstrası daha şey yani giriyor.
Yüzde bahanesi gelecek şimdi.
Abi dünyanın stilini yaptın, doymadın ha.
<chuckles> Dünyanın stilini yaptık da dediğim gibi değerlendiremiyoruz. Ekstra toplar giriyor.
Ya o da senin problemin canım kardeşim.
Hücum reboundu almasak Hücum reboundu olmasa
Ben üç tane stil yapınca kıyameti kopardın, neler yapıyor Baron Davis diye. Şimdi sesin çıkmıyor.
Hı?
Abi Baron Davis neler yapıyor diye ağladım mı? Ağlamışımdır.
Evet. Videoları var yani, kayıtlı bunlar.
Doğrudur. <chuckles>
Kayıtlı kürekli belgeler bunlar.
Blake Griffin.
İçerik görseydin Griffin. Kafa yedi Griffin.
Van Exel. Kullanmadı perdeyi.
Çok güzel önünü boşalttı.
Kaptırdı topu.
Çok güzel bir
Yine steal yapan bir Oklahoma Thunder görüyoruz. Chambers verdi topu. Kawhi üçlük.
At.
Yok abi, önüne bir adam koyun şunların lütfen artık ya.
Evet.
Boş.
Fat Lever artı bir miktar para.
Boş. <chuckles>
<laughs>
Son teklif.
Abi takas için darlanıyorum. Maçtan sonra konuşalım.
Kanka sinirin geçmeden kabul ettin ettin yoksa vermez. Hızlı davranmam
Aa!
Aa.
lazım.
Aa! Döndü döndü çıktı.
Rudy Gobert.
Kawhi Leonard bu kadar istiyor musun ya?
Yavaş, sakin olun.
Rudy Gobert dikkatli.
<laughs> Fat
Ters
Silas
Lever'dan iyidir. Nereye
eşleşme var orada.
dışarıda.
koysam oynarım.
Blake Griffin karşısında Chambers var.
Hı? Çok güzel çıkarttılar ama.
Stojakovic'i görecek mi?
Ay, ters eşleşme var.
Yok artık.
Step back.
Jamison aldı reboundu ve basket.
Ay. Birazcık da biz alalım dedi rebound.
Oklahoma eline geçen fırsatları hiç mi hiç değerlendiremiyor sayın seyirciler.
Tepiyoruz ya elimizin tersiyle.
Jason Kidd bir blok daha mı?
Ve Griffin yandı. Aman Allah'ım.
Aşağıda bir Richard Hamilton'ın boş olduğunu görüyoruz. Kimse pas atmadı. Kimse pas atmadı. Kidd ekstralar havada çarpışıyor.
Foul almalıydı. yedi sayı fark.
İsmail, Jazz'in G M olarak sana ve Oklahoma'nın G M olarak Benancım sana benim maçımda şu ekstra derseniz ümüğünüzü sıkarım artık.
Hı.
<laughs>
Gilbert Arenas. Blake Griffin'den oynayabiliriz, yanıyor.
Perde geldi. T-Mac içeriye doğru mu girecek? Step back'ini yaptı. Atmadı.
Top kaybetti. Orada büyük ihtimalle.
Takım yerleşsin diye bakıyor. Arenas boşa kaçtı. Karşısında Jason Kidd dikkatli. Arenas iyice sokuldu içeri. Blok mu geldi? Aman aman.
Hayır. Daha hızlı çıkardı bloktan.
Dimağımızın tutulduğu anlar.
sekizde yedi ile on beş sayı yalnız yine.
Abi ya.
Brandon Roy. İçeriye doğru zorladı. Brandon Roy.
Çın adeta içeri gitti.
İçeride ne var oğlum? Ben içeri anlamıyorum ya.
Aa, Gilbert.
Blake Griffin
Hayır, Blake yeşil attı onu.
Ama bak onu da Zion'dan başkası öyle durduramaz.
fark on bir sayı.
Yoksa smacı gömerdi. Maç bitmedi ya. Daha iki dakika var.
Ne zaman geldik buralara diye düşünüyor G M.
Şöyle salak top sürme
Giannis'te,
Kawhi
alışkanlıkları
Giannis'ten
içeriye
yüzünden.
efsane savunma.
zorladı. Zion Williamson ters turnikesi başarılı değil. Blake Griffin hızlı çıktılar.
Griffin çok güzel savunuyor.
Giannis Antetokounmpo. Arvydas Sabonis içeride. Rebound için hazır gibi ama Giannis kaçırmıyor.
Nerede o gülen suratı durdurdu.
Kawhi yukarıda.
Atın artık şu boşları.
Jason boştu. Kimse atmadı.
Of, Giannis'ten efsane savunma.
Bu,
Kawhi bir
Ama
bu zorlama
fade away başarılı.
kuru hata.
merakı ne ya? Çok zorluyorlar. dokuzda üç oldu adam.
Evet, inanılmaz oynayan bir Kawhi görüyoruz.
Acaba bu maç sonu takaslanacak mı?
Yok takaslamam ne kadar varsa da.
Giannis. Karşısında Kawhi.
Ya bir maç biri oynarken diğeri oynamaması çok sıkıntı.
Giannis. Süreyi oynuyor. Giannis verdi pasını.
Of, çok güzel perde.
T-Mac.
Güzel çıktı. Screen'den güzel çıktı. Bizimkiler bunu değerlendirmiyor.
on iki, on ikiye dörtlük bir seri.
Bak yine Kidd gidiyor.
O kişi taraftarlarının sesinin azaldığını duyduğumuz dakikalardayız.
Oy!
Maç bitti. Utah Jazz
Kenan emin misin kanka?
Ka- Kawhi'yi Kawhi'yi devre dışı bıraktı Giannis.
Eminim kanka. Yapacak bir şey yok.
Jason Kidd.
Açıklama geldi Utah Jazz şeyin, şeyden, O K C G M'den. Bir üçlük görür, görür müyüz?
O da girmesin de Utah Jazz'i tebrik ederim yani. Güzel set oynadılar. Belli bir bakıma. Boş pasları iyi gördüler.
Ya ilk maç oranla var ya, bunlar bana şiir gibi geliyor.
Oo, Zion'dan bir contested sayı daha geldi.
İ- İlk maçta Blake Griffin ne bencil oynadı ya. İlk maça takılı kaldım ben o.
beş kişi bencil oynuyor şu an takımda ya. Rudy Gobert topu eline almıyor. Hadi o da tuzu biberi olsun da. üç kişinin arasından rebound aldı ve önünü açtılar. Anladım abi. Sabonis helal olsun.
Yani Arvydas'ı da savunacak bir defansın şu an yok gibi oyunda ya.
Evet.
O pozisyonda.
Yok ya. Rudy Gobert içerideydi, dışarı çıktı bir anda. Sion arkasına Zion'a bırak.
Hala savunuyor. Durmadı. Of.
Giannis bir
Yok, çok soğuk takım.
artık.
yirmi sayıdan on üç sayıya kadar düştük, güzel. Bir de bardağın dolu tarafından bakmak gerek. Jason Kidd oynadı.
Yüzdelere bakabilir miyiz?